Bugün sinema tarihinin en rahatsız edici ama bir o kadar da etkileyici yolculuklarından birine çıkıyoruz. Başrolünde Christian Bale'in sadece oyunculuğuyla değil, kemikleri sayılan bedeniyle de devleştiği iki bin dört yapımı Makinist filmini konuşacağız. Bir adam düşünün, zayıflıktan ölmek üzere olan, gözlerinin altı çökmüş ve tek bir arzusu olan, sadece uyuyabilmek.
Uyuyamıyorum. Ben tam bir yıldır uyumadım.
Makinist, suçluluk duygusu yaşayan birinin ruhuna derin ve karanlık bir bakış. İnsanlardaki gerginliği, suçluluk duygusunu ve savunma mekanizmasını araştırıyor. Bale'ın oynadığı karakter, suçluluk duygusunun insanı nasıl delirtebileceğini gösteriyor. Film, bir fabrikada torna ustası olarak çalışan Trevor Reznik'in etrafında dönüyor. Trevor, sıradan bir uykusuzluk çekmiyor. O, tam üç yüz altmış beş gündür gözünü kırpmamış bir adam. Fiziksel olarak bir iskelete dönüşmüş durumda. Christian Bale bu rol için tam yirmi sekiz kilo vererek tıp dünyasını bile şaşırtmıştı. Ancak bu film sadece fiziksel bir yıkım hikayesi değil. Trevor'ın dünyası gri, soğuk ve tekinsiz. İş yerindeki arkadaşları ondan korkuyor.
Bu adam tam bir kaçık.
Sen aklını kaçırmışsın.
Evinde gizemli notlar beliriyor ve buzdolabından sürekli kan sızıyor. Trevor, çevresindeki herkesin kendisine bir komplo kurduğuna inanmaya başlıyor. Ama asıl düşmanı dışarıda değil, zihninin en derinlerinde. Filmde iki kritik karakter vardır: Ivan ve Mary. Mary, ölen çocuğun annesidir. Trevor, aslında kaza sonrasında onu hiç görmemiş olmasına rağmen onunla konuştuğunu zanneder. Mary'yi halüsinasyonlarında görmesi onun savunma mekanizmasıdır. Suçluluk duygusunu hayalindeki o kadına para vererek, onun dostluğunu kazanarak ve onunla vakit geçirerek bastırmaya çalışır. Fakat aslında Mary sadece kafede çalışan bir baristadır.
Maria'yı görmek istiyorum.
Gördüğü halüsinasyonlar onun kabusunun bir parçasıdır.
Maria!
Aslında uykusuzluktan değil, korkunç kabuslardan dolayı sürekli diken üstündedir. Suçluluk duygusu ve vicdanı Trevor'ı sürekli ayakta tutar. Bu durumda uykusuzluğun film için metaforik bir özelliği olduğunu anlarız. Uykusuzluk, bastırılamamış suçluluk duygusunun temsilidir. Gelelim filmin en kilit karakterine, Ivan. Trevor'ın fabrikada aniden karşılaştığı, iri yarı, tekinsiz bir adam. Kimse Ivan'ı görmüyor, kimse onun varlığına inanmıyor. Trevor için Ivan, başına gelen tüm felaketlerin sorumlusu. Ama aslında Ivan, Trevor'ın bastırdığı gerçeğin kılık değiştirmiş halidir.
Psikolojik açıdan bakarsak Ivan, Trevor'ın kaçmaya çalıştığı o karanlık gerçeğin somutlaşmış halidir. Trevor, bir yıl önce işlediği korkunç bir suçu, küçük bir çocuğa çarpıp kaçtığı o anı, zihninin en karanlık köşesine itmiş. Ancak vicdanı onu rahat bırakmıyor. Ivan karakteri, Trevor'a sürekli o kazayı hatırlatan bir ayna görevi görüyor. Elinde eksik olan parmaklar, giydiği kıyafetler, hepsi o kaza anına dair birer sembol. Trevor Reznik aslında yaşayan bir ölü. İnsan suçluluk duygusuyla nereye kadar yaşayabilir? Trevor'ın ellerini sürekli çamaşır suyuyla yıkaması, Lady Macbeth etkisini andıran kanlı elleri temizleme takıntısıdır. Ruhundaki o lekeyi asla çıkaramıyor. Uykusuzluğu aslında bir ceza. Çünkü uyumak, savunmasız kalmak demektir. Uyumak, rüyalarda o gerçekle yüzleşmek demektir. Trevor, gerçeği kabul edene kadar uyanık kalmaya mahkum edilmiş bir araf yolcusu gibi. Film boyunca izlediğimiz o paranoyak süreç, aslında Trevor'ın kendi benliğiyle yaptığı devasa bir kavga.
Kim olduğunu biliyorum. Kim olduğunu biliyorum. Kim olduğunu biliyorum.
Filmin sonunda Trevor nihayet kaçamayacağını anlıyor. O meşhur replikte olduğu gibi artık kiminle savaştığını biliyor. O kişi Ivan değil, o kişi iş arkadaşları değil, o kişi kendisi. Trevor'ın polise gidip teslim olduğu an hayatının en huzurlu anı oluyor.
Bir kaza ihbarı yapacağım.
Neden mi? Çünkü o sahneden sonra filmdeki en sarsıcı şeyi yapıyor. Uyuyor. Hücresine giriyor, yatağına uzanıyor ve bir yılın ardından ilk kez derin bir uykuya dalıyor. Çünkü hapis onun için bir son değil, vicdan azabından kurtuluşun tek yolu. Bu film bize suçluluk duygusunun en ağır zincir olduğunu ve bu zincirden ancak gerçekle yüzleşerek kurtulabileceğimizi gösteriyor. Gerçekler bazen uykularımızı kaçırır ama onları kabullenmek tek kurtuluştur. Trevor Reznik hikayesini bitirdi. Peki ya siz? Kendi vicdanınızla yüzleştiniz mi?
Şimdi uyumak istiyorum.